Bir dakika.
Hadi be.
Hadi go.
Ok yok, ok yok. Bir kere atacağım, bir kere, bir kere.
Tamam tamam hadi.
Sen nasıl attın bir kere?
Tamam hadi.
Elmas kılıç mı Iron Sword'dan lan.
Evet, bana ne?
Al.
Hayır, bana ne? Oğlum sen diğer kelde öyle mi yaptın? Diamond'ım vardı. Diamond yaptım kardeş.
Lan orospu çocuğu.
<laughs> Ağla. Ağla uç. Ağla uç.
Bak ok yok orospu çocuğu.
E sen nasıl attın? Sen nasıl attın? Ağla uç.
Abi.
Ağla uç. Ağla. Katniss G G. <laughs> Aa, kapattı. Aa! Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sorulan Solar Games oynuyoruz ve yanımda Özcan var. Hoş geldin kanka. Bu arada Turbulence adlı map'teyiz. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Heh, tamam. Biraz geç cevap verdin ama olsun. Videoya da böyle iyi güzel bir like gelirse yani çok seviniriz.
Arkadaşlar Can sizden tam tamına e, iki bin like istiyor.
Yok ananın ama artık. <laughs> Yok yok ebenin ama artık. Hani çok fazla. O ilerleyen zamanlarda inşallah Allah nasip ederse e, böyle gelişeceğiz inşallah. O zaman artık iki bin like isterim belki. Yani gelişebilirsek. İnşallah da gelişiriz yani. Haydi bakalım. Hop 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 hop.
Vurma lan.
Kanka sen neredesin? Oğlum ne aldım ben ya? Şunları at. Başka ne yapabiliriz? Şunu şuraya al, şunu şuraya al. Ee, şunu da şuraya al. Şöyle olsun hatta.
Amına bir kılıç çıkmadı.
Oğlum Gapple, şunu alacağıma Gapple aldım ya. Şu an benim kafam karıştı. <laughs>
Senin kılıcın var mı?
Yok.
Tamam, sana atacağım ve gideceksin.
Oğlum diğer elde ne güzel hızlı hızlı şey oynuyordum. Ne oldu lan? Az siktir. Kanka G G's. Team var.
Niye?
Ölüyorum şu an. Öleceğim.
Kanka öleceğim. Abi de siktir öldüm.
Ölme.
Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum kanka.
Neredesin?
Son bir kere vursa geberdim.
Neredesin?
A, e, o şey değil mi ya? Yukarıda bir chest var ya. Geliyor Allah.
O, o yukarısı nerede?
Kanka. Of, hani böyle şeyler var ya.
Merdiven.
Halılar var, halılar var. E, halılar var hani yukarıda böyle. Oğlum bilmiyor musun ya? Öleceğim şimdi. Ha siktir. Kanka merdivenlere göre o camdan çıkıyorsun ya dışarı, camdan. Yukarıdan.
Oğlum bilmiyorum nerede.
Of Allah'ım öleceğim ben, iki saattir başında. Aa, gelmiş. Gelmiş.
Şeye gelsene, beyaz uçağa.
Oh, tam gapple yedim, kaçıyorum. Geliyor, arkamdan geliyor abi. Arsız orospu.
Beyaz uçağa gel. Ya ortaya ortaya.
Ya ne beyaz uçağın ortası, ikisine, ikisine de uzaktayım. Ay ne olur bu chest'i aç, beni öldürme ya. Hay ananı siktiminin piçi ya. Hay orospu çocuğuna bak ya. Ya target atıyorum da ne var ne var. Ha geliyorum ortaya kanka.
Gel.
Ortadayım. İkili team var, çabuk gel. Ortadayım oğlum. Neredesin?
Buradayım burada.
Hah.
Oo selam.
Ha, ne oldu lan? Sadece sizin mi var teaminiz? Aman koduklarım. <laughs> At kanka bir şeyler.
Al şunu.
Geliyor geliyor.
Gel orospu çocuğu gel.
Team'i var. Aman soktum ya.
İlbeys lan bu. Benim videomda kesmiştim onu.
Elimle kesebilir miyim? Öldüm. Abi ölüyordum. <laughs> Abi gaza geldim. Elimle daldım, ölüyordum. Şu troll Efso'ya diyor. Ne troll lan?
Al. Al kılıç.
Sağ ol. Şimdi şöyle yapalım.
Al şunu. Al, yay da var.
Oh yeah. Yayın var kanka. Bana hiçbir şey lazım değil oradan. Hadi bakalım. Tamam. Bu arada ben sanki gitgide gitgide hastalanmaya başlıyorum. Kanka clean up mı var? Nerede? Clean up.
Biliyorsun, biliyorsun ki team değiliz.
Aynen. Solodayız. Ban banlanma şeyimiz var. Kanka bir stick var mı? Bir stick. Stick.
Var.
Atsana.
Al. Bir daha da yardım nine. Bak adam.
Ana! Adam!
Kaç. Kaç.
Ne kaçmaz Allah aşkına.
Annesini belledi adamın.
<laughs> Oo darararara.
Dar dar dar.
İstimani mani.
Sar, sarmaşıkların içinden attım Katniss'ı.
Double double G. Adamsın kanka. Bayağı iyi kendisi ha. Şimdi şöyle e, şunları at. Olta va lazım. Şöyle at. E, başka ne atabilirim ki? Şunu at. E, bunu at. Bunu da atabilirsin kardeş. Şunu şuraya al ve onu da buraya. Tamam, güzel. Yalnız bayağı iyi ben de rekt attım. Sen de bayağı iyi bir kendisi attın. Allah! Ölüyorum! Öldüm! Hayırlı olsun, öldüm.
Neredesin?
Öldüm öldüm.
Neredesin?
Gapple yiyip dalacağım kanka. Hadi gel la. Hadi gel la.
Neredesin?
Ölürsem öleceğim, ortadayım. Ölürsem öleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım gel. Ölürsem öleceğim.
Yok ki adam.
Sen misin bu kaç? Sağ ol. <laughs> Ee, şöyle.
Sen de sağ ol.
Şöyle tamam.
Iron Sword'u kim aldı acaba?
Sen aldın. O bir tane diamond'ı kim aldı acaba? <laughs> Tamam, başka tamam. Adamlar team geziniyordu. Hiç korkmuyorlardı. Biz neden gezinmiyoruz? Korkuyoruz.
Yok.
Aha.
Böyle şey.
Butter butter flip. Bu arada biraz lag var arkadaşlar serverda. Hani bazen tutulabiliyor. Onun yüzünden de ölebiliyoruz. Kanka biliyor musun? Gizli geçit var. Gel bak.
Yine adam geliyor.
Gel. Tamam o zaman gel keselim. Burada mı? Burada burada. Dışarıda dışarıda aynen. Orada değil, dışarıda galiba. Kanka adam dışarıda.
Evet.
La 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 la.
Can arkamdan çekil, harbi keserim seni.
Go. Oğlum neden?
Öyle team yok.
Hadi hadi hadi. Go. Go. Çok güzel yere busladım. <laughs> Go. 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 Go on the slab. Allah, yanıyordum. Yanmışım bile.
Mal.
Kendini yaktı. Ana ayrıldı bak. Bak bak bak, kurnaza bak bak. Görüyor musun? Eşyaları gelmedi, ayrıldı bak. Piçe bak bak bak. Ben bir aralar yok yapmıyordum. Bir kere yapmıştım sadece. Black Network'ta mıydım neydim? Uyuz olsun diye.
Evet, bu arada arkadaşlar ayrı geçeceğiz. Hani banda yiyebiliriz. Solo çünkü bu. Böyle birbirimize yardım lazım olduğunda geliyoruz yani. Ben de onun arkasından gittim çünkü adam belki ona rekte atabilirdi. Kanka ne yapıyorsun şu an? Bana set, bana set bulmamız lazım.
Topluyorum.
Ne topluyorsun? Gold.
Chest.
Hazır. Tamam.
Kanka.
Efendim.
O binemediğimiz, binemediğimiz yer var ya.
He, bindin oraya.
İşte oraya çıktım.
Ben biniyordum.
Ve ayran setim.
Allah.
Ayran setim.
Ayran setsin. Kanka bana bir şeyin yok mu ya? Bana bir iron bir şeyin yok mu ya? Iron bir şeyin yok mu bana?
Yok.
Tamam o zaman. Eyvallah, seni kesiyorum. Elimle vurdum la, hemen kızma. Hadi sana yesene. Abi yemiyor ya, yemek yemiyor. Tamam. Team.
Oğlum harbi ban yiyeceğiz.
Team S S aldım diyor.
Arka.
Ana kaç. Kanka team diyor. Bizi gördü demek. Kanka bizi gördü. Solo bu salaklar. Kim? Bir dakika, kime?
Aha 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 üçlü tim. Aha Helena. Aha ayrı set. Al onları, al al al.
Görüyorum.
Al.
Uhu.
Ve geliyor.
Dararattata.
Olmadı.
Team'i kesti, helal olsun lan sana. Gel gel kardeş gel. Hop. Hop. Öf. Hadi artık ya, bir tutsun. Oba. Ha bu da bizi kesecek diğer kelde gibi. <laughs> Hatırlıyor musun? Bizi adam okla kesmişti. Ya sikerim okunu, ananın amına sok oku. Ya hadi ya. Biraz konuşsana kanka.
Satıyorum.
Okum bitti.
G G. Katniss. Kanka bir dakika, iron'ları.
Bana ok at.
Iron'lar diyorum. Iron set alayım. Oo, demir kılıç. Demir kılıç istiyor musun? Sende var zaten.
Bana ok at.
Ok mu? bir altmış dörtlük okum var. Sen bana atmış mıydın? Hatırla. Ha?
Atmamış mıydım?
Biraz atmıştın.
on bir tane.
Ee, ben de on bir tane atayım mı? Atayım mı biraz? Ya bir git ya. Al hadi ok. Ha, al. Dur fazla attım galiba. Tamam dur. Hadi al otuz bir tane. Bak sen olsan atmazsın piç. Abi pantolon yok mu ya? Bir dakika, bir envanter düzeni yapacağım yoksa böyle olmayacak. Oğlum bu ne lan? Kanka bir dakika dalma, tamam mı? Dalma. Ha sen adamı kes. Sen adamı kes. Ben...
Adam beni kesecek. Ben adamı kesemeyeceğim. İyi oynuyor.
Ciddi mi? Vallahi mı? Geleyim mi?
Zaten adam arkanda şu an sana gel şey yapacak.
Kanka ben şey yap. Ben gapple yapıyorum. Beni koru. Bekle, hemen öldürme. Tamam zaten ölmemiş adam. Tamam. Ayakkabı şey pantolon alayım. Ha şurada.
Gapple yok, yemek yok.
Kanka pantolonu ver.
Ol, yedek olta atsan oltam kırılıyor.
Al. Bir dakika bekle. Envanter düzeni. Ah. Siz siktirin. Ee, sen bir git bir dakika. Şunlar.
Kanka şey zincir kasık tata.
Ne anlamadım.
Go go.
Dur go değil lan dur. Bir dakika.
Hadi be.
Hadi go.
Ok yok, ok yok. Bir kere atacağım, bir kere, bir kere.
Tamam tamam hadi.
Sen nasıl attın bir kere?
Tamam hadi.
Ev, elmas kılıç Iron Sword'dan lan.
Evet bana ne?
Al.
Hayır bana ne? Oğlum sen diğer kelde öyle mi yaptın? Diamond'ım vardı. Diamond yaptım kardeş.
Lan orospu çocuğu.
<laughs> Ağla. Ağla oç.
Annesiz pezevenk.
Ağla oç.
Geç. Bak ok yok orospu çocuğu.
E sen nasıl attın? Sen nasıl attın? Ağla oç.
Anneni sikeyim senin anneni.
Ağla oç. <laughs> Ağla. Katniss G G. <laughs> Za kapattı. Aa! <laughs> Abi ya Allah. Za arkadaşlar. Ee, bir kışkırtmamızın daha sonuna geldik. Video boyunca hiç kışkırtma yapmadım bakın. Ama sonunda yaptım. Bu da bir kışkırtma oldu. Yani kısa kışkırtma oldu. Bu kim lan? Sen hayırdır oğlum? Siktir lan. <laughs> Bayağı bir uyuz oldu bana şu an. Skype'ı da kapattı arkadaşlar. Neyse bu videoyu beğendi, e, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer <laughs> kışkırtmaların devamını istiyorsanız bu videoya yedi like bekliyorum arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Allah'ım ya.